İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik başlatılan sahte diploma soruşturmasının yankıları sürerken gözler İstanbul Üniversitesi tarafından açıklanacak rapora çevrildi. Kamuoyunun yakından takip ettiği süreçle ilgili eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'ten dikkat çeken bir çıkış geldi. Gökçek, konuyla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, diploması iptal edilince Cumhurbaşkanı olamaması bir yana belediye başkanlığı da düşüyor. Ekrem'in askere gitmesi gerekiyor. Ekrem askere gidince devamsızlıktan başkanlık düşüyor ifadelerine yer verdi. İmamoğlu'nun diploması ile ilgili son günlerde gündeme gelen tartışmalar Türkiye'nin en önemli gündem maddelerinden biri haline geldi. İstanbul Üniversitesi tarafından yapılacak olan rapor açıklanmak üzereyken kamuoyu bu gelişmeye kilitlenmiş durumda. İmamoğlu'nun diplomasının sahte olup olmadığına yönelik yapılan soruşturma İstanbul'da ve ülke genelinde siyasi atmosferi etkileyen bir konu halini aldı. Gökçek'in açıklamaları konuya dair daha fazla belirsizlik yaratırken hukuki açıdan ne gibi sonuçlar doğuracağı merak ediliyor. Özellikle belediye başkanlığının iptal edilmesi durumu seçim yasaları ve kamu görevlilerinin yeterlilik şartları açısından oldukça tartışmalı bir mesele. İmamoğlu ise yaptığı bir konuşmada benim otuz beş yıllık diplomamı iptal ettirmeye çalışanlar başarılı olurlarsa yarın sizin bağınıza, bahçenize, bankadaki paranıza çökerler dedi.
otuz beş yıllık diplomamı iptal ettirmeye çalışanlar başarılı olursa yarın da sizin kırk yıllık, elli yıllık, altmış yıllık zeytin tarlalarınıza, aileden kalma tarım alanlarınıza, bağınıza, bahçenize, bankadaki paranıza çöker bunlar. Çöker bunlar. Yalnız iktidarın kendisi değil, devlette, yargıda etkisi olan, adamını bulan her şahıs bir kumpas kurar. Elinizdeki kırk yıllık, elli yıllık tapuyu mahkeme kararını iptal ettirir. Devletin verdiği evraklar siyasi amaçlarla, kişisel hırslarla, itirazlarla böyle kolayca geçersiz ilan edilirse bu milletin devletine güveni kalır mı? Kalmaz.